2026'da AI stratejisini kullanarak yapay zeka ile dropshipping'e başlayabilirsiniz. O da neydi? Namı değer stoksuz satış. Bu bölümde sizlere örnekler üzerinde bu stoksuz satışı daha önce ben nasıl yaptım ve siz 2026'da 1-2 tıkla yapay zekanın gücünü de arkanıza alarak nasıl yapabilirsiniz anlatacağım. O yüzden daha fazla vaktinizi almıyorum. Siz algoritmayı çalıştırmak için bir like'a basın. Sonra bölüme ilerleyelim. Haydi. Eskiden bildiğimiz ticarette bir dükkanınız vardı. Müşteri oraya gelir, ürünleri beğenirse alır, beğenmezse almazdı. Sonradan internetin gelmesiyle e-ticaret çıktı. Aynı müşteri dükkanınızın internet sitesine bakıp buradan da sipariş verebiliyordu. Sonrasında da dropshipping diye bir şey çıkarttılar. İşleri kolaylaştırdı, riski neredeyse sıfıra indirdi ama onun mantığı neydi? Şöyle bir hatırlayalım. Absürt bir örnekten gidelim, gerçek hayat örneğini de vereceğim yine. Diyelim ki siz Çin'den gelinlik alıyorsunuz ve bunu Amerika'ya satıyorsunuz. Yalnız eski sistemle bu gelinliği önce sizin almanız, paketlemeniz, ondan sonra karşıya göndermeniz, yani Amerika'daki müşterinize göndermeniz gerekiyordu. Dropshipping'de sistem, sizin gelinlik satan bir web siteniz var. Amerika'daki müşteriniz bu web sitesinden satın alıyor. Para hesabınıza geçiyor. Siz gidip Çin'den satın alıyorsunuz ve Amerika'daki müşterinize direkt olarak yolluyorsunuz. Yani onun adresine atıyorsunuz. Ürüne dokunmuyorsunuz bile. Dropshipping sistemimiz de buydu. Peki neden gelinlik örneği vermiş olabilirim? Daha önce bir süre sattığım güzel kar getiren ürünlerden birisi o da o yüzden. Nedenini göstermiş olayım sizlere. Mesela Çin'deki AliExpress en çok kullanılan sitelerden bir tanesi. Özellikle de toplu almıyorsanız, tek ürün alıyorsanız bir ürünü göstermiş olayım sizlere. Gelinlik yaklaşık 758 TL. Yani para bile değil şu devirde. Hadi şu an kampanya var diyelim. Totalde olsun size 1700-1800 TL. Bunu Amerika'ya değil de daha önce benim de 6 sene yaşadığım, oradaki fiyatları daha az çok bildiğimden ikinci el bir sitede satacağız. Düşünün. Dubizzle diye Dubai'de. Mesela gittiniz. Buradaki benzer, tabii ki kalitesi fiyatına göre değişecektir. Ben sadece fikir olabilmesi anlamında veriyorum. 14.000 dirhama. 14.000 dirham. Yaklaşık 11,5'la falan çarpıyorsunuz. Hadi biz onunla çarpalım, kolay olsun. 140.000 TL arkadaşlar şu anki fiyatı. Şimdi bu ikisi arasındaki fark biraz ekstrem ama ben olayı anlayın diye dediğim gibi anlatıyorum. Normalde 4-5 katına, 6 katına bazen de çıkıyor. Fiyatları koyarak üzerine satış yapabilirsiniz rahat bir şekilde. Genel olarak dropshipping'e bunu alabilecek ülkelere sattığınız zaman. Bu da ne demek oluyor? Geri dönmüş olalım. Çin'de 1700 TL, sizin 5 katına 6 katına işte atıyorum 7000 8000 TL'ye bunu satabiliyor olmanız demek. Aynı zamanda ücretsiz kargo vesaire de vererek bu aradaki miktardan, yani karınızdan düşmeniz demek. Sistem bunun üzerine. Siz Çin'den satın alıyorsunuz. Yani dropshipping'i anlatıyorum şu an. Siz buradan satın alıyorsunuz. Siz de diyelim ki Dubai'den bir müşteriniz var. Sitenizden gelip satın aldı. Buraya yolluyorsunuz.
Onun adresine direkt AliExpress üzerinden yolluyorsunuz. Yani konseptimiz bu. Yalnız fiziksel dükkanınız olmasa, bir deponuz olmasa bile, hatta ürüne bile dokunmuyor olsanız dahi bu sistemin de zorlukları var. Onları ben birebir yaşadım. Birincisi site kurabilmek. E-ticaret sitesini nasıl kuracaksınız? Ne kadar zaman alacak? Ben aylarımı verdim düzgün bir şeyler, manuel bir şekilde teker teker resimleri indir yap falan diye uğraşırken. İkincisi, gelinlik değil başka bir ürün arıyorsunuz. Onu nasıl bulacaksınız? Özellikle trend olabilecekleri. Nasıl elde edecek, seçecek? Yani bir tane ürüne mi bir dükkan, e-ticaret dükkanı açacaksınız yoksa birçok ürün birden mi satacaksınız? Bunun kararını trend ürünlere bakarak vermeniz lazım. O da nerede genelde? Sosyal medyada. Bunu nasıl bulabileceksiniz? Ve bunları kolayca sitenize nasıl atabileceksiniz? İşte ben bu zorlukların hepsinden manuel olarak bakın birer birer ürünü bul, resimlerini indir, yazılarını yaz, siteye aktar, siteyi oluştur. Bunların hepsini ben birer birer yaşadım. Yaptım bu işi zaten uzun süreler. O yüzden başta ne dedim? Yapay zekanın gelmesiyle 2026 stratejisi olarak düşünebilirsiniz bunu. Olaylar tamamen değişti. Yani sizin bir fikriniz var, hayal gücünüze kalıyor artık. Çünkü diğer işler aylar artık sürmüyor. Haftalar dahi sürmüyor. Hatta bırakın onu, günler bile sürmüyor. Hani karar verdiniz, 1-2 saat içerisinde her şey, bütün sistem hazır hale gelebiliyor. Bu yüzden de zaten inanıyorum ki yapay zekayı iyi kullanan böyle 15-16 yaşındaki gençler bu işi yapamayan, kullanamayan ya da anlamak istemeyen insanlara nazaran çok daha hızlı bir şekilde başarı yakalayacaklar birçok alanda. Dropshipping yani stoksuz satışta buna dahil. Neyse, şimdi ben bu yöntemlerden daha öncesinden bahsettim birkaç videoda. Ama hem güncelleme olsun hem bu videoda biraz daha rehber haline getirmiş olalım istiyorum. Ne demiştim sizlere? İlk zorluk web sitesini açma zorluğu. Aslında 1-2 dakika içerisinde, bakın saat bile demedim. 1-2 dakika içerisinde bu siteyi, yani çalışan bir siteyi Shopify üzerinde yapma yöntemimiz var. Direkt e-ticaret üzerine çalışan bir site bildiğiniz üzere Shopify. Ama biz bunu yapay zekanın desteğini kullanarak farklı bir yerden yapıyoruz. Onu daha öncesinde anlatmıştım. Şuraya veriyorum. Arkadaşlar, Build Your Store. Ben burada dükkanımı kurmaya başladım demiştim zaten sizlere, değil mi? Bu bildiğiniz yapay zekanın gücünü kullanıyor. Sizleri böyle adım adım birazdan göreceğiz o adımları devam ettiriyor. Shopify üzerinde sizlere site kurdurtuyor. Ve bunu sonradan isterseniz ürünleri otomatik seçecek hale, hatta bunların otomatik bir şekilde işte müşterilere gönderecek bilmem ne haline getirebiliyorsunuz. Siteye bile her şeyi otomatik atıyor, böyle tık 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 tık. Hani uğraşmıyorsunuz. O harcadığım saatleri hatırlıyorum dediğim gibi yine. Hatta şöyle bir baktım, ücretsiz zaten kuruluyor ki burada da yazıyor. Gidip isterseniz direkt AI'nin yardımıyla ücretsiz kurabiliyorsunuz ama bu 3 günlük. Yani 3 günlük işte bir gösteriyor sizlere nasıl olduğunu. Sonradan gerçi Shopify'ı kullanıyorsunuz, bu ücretli ya. İstediğiniz paketini, birkaç paketi var bu. Aylık 1 dolara kullanabiliyorsunuz. 30 lira 40 lira şu an ne kadar? 1 dolara kullanabiliyorsunuz. 3 ay boyunca. Sonradan normal fiyatına geçiyor. Baktınız işler güzel gidiyor ya da gitmiyor vesaire, karar verdiniz. Devam edeceğim ya da etmeyeceğim diye. O zaman Zamana kadar bildiğiniz aylık 1 dolar ödüyorsunuz. Artık para değil zaten bu da bildiğimiz üzere. Hani şimdilik ücretsiz ama şimdi bir şey de ödemenize gerek yok. Neyse. Build my free store, yani ücretsiz dükkanımı kur diyorsunuz mesela burada. Göstereceğim kurduğum dükkanları da en azından örnek olsun diye. Şimdi ben bunların hepsini yaptım. Yapmadığınız zaman böyle görünecek zaten. Siz tıkladığınızda aşağı doğru ineceksiniz birer birer. Önce şunu seçeceksiniz. Sonra aşağı ineceksiniz. Onları bir göstereyim sizlere. Choose your store niche, yani konu konseptini seçin dediği zaman mesela tıkladım ben buraya. Örnek olarak elektronikleri seçmiştim. Bunu update derseniz sonra banner'ına geçecek. Mesela update diyelim şöyle bir. Buradan elektronik üzerine olduğu için bir tane banner seçiyoruz. Yani orada ilk başta çıkacak büyük resimden bahsediyoruz. Mesela update diyelim. Ben hani burayı yaptım ya, örnek olarak hazırladım sizler için, hızlı geçiyorum o yüzden. Ondan sonra Shopify'da bir hesap açıyorsunuz. Access Shopify'de buraya bir hesap açacaksınız. Tıklayın mesela üzerine. Free trial diye geçiyor ki hatta burada da yazıyor bakın. 3 aylık Shopify deneyimi için ayda 1 dolar ödeyin diye. Hani gizli bir ücret vesaire olmadığı için de dedim hani burayı kullanabilirim en azından bunu anlatırken sizlere. E-posta adresinizi buraya girin, ücretsiz denemeyi başlatın. Bunu diyeceksiniz. Done diyelim. Burayı da geçtik çünkü ben yaptım ya bunları, tekrar bana sormuyor. Sonra link your Shopify store. Şimdi Shopify'da bir dükkan açıyorsunuz ya bu hesabı ilk açtığınızda. Gidiyorsunuz, bakın burada da anlatıyor. Yukarıdaki dükkan linkinizi buraya gelip yapıştırıyorsunuz. Şu aşağı ve update diyorsunuz. Sonrasında da indiriminizi alıyorsunuz. Hani o aylık 1 dolar, ilk 3 gün herhangi bir ücret ödeme yok vesaire diye. Complete the instructions. Sonradan da aplikasyonu kuracaksınız. O aplikasyon kısmını bitirdikten sonra hemen aşağısında Make your store unique diye bir şey var. Buraya tıkladığınız zaman işte artık burayı customize, kişiselleştiriyorsunuz bu dükkanı. Örnek olarak birazdan göreceğiz. Az önceki görseller gibi düşünün yani bunu. Sonradan da Add Top Selling Products kısmı var. Burada biraz önemli bir şeyler daha söylemek istiyorum sizlere. Burada arkadaşlar manuel istiyorsanız yapay zekayı da kullanarak tabii ki eklemeler yapabilirsiniz. Ama onun için ayrı bir tane buldum. Dedim ya, ChatGPT'ye yazdım nasıl kurabilirim tamamen yapay zeka ile diye. Bir tane o Build Your Store'u verdi. Az önce size gösterdiğim adımlar gibi. Diğeri de AutoDS'i verdi. O AutoDS de şuymuş. Bakın, Build Your Dropshipping Store in 2 minutes AutoDS. Bunlar da 2 dakika diyor zaten diyoruz. Trending Products. En çok trend olan ürünler. Buradan zaten otomatik geliyor. Biz onları ekleyebiliyoruz dükkanımıza. Konusu neyle alakalıysa. Product Imports. Bunları işte tek tuşla tık diye atabiliyoruz siteye. Bunun gibi düşün.
Gördüğünüz üzere Shopify'da böyle bir site oluşturmuş olduk. Gayet de göze güzel görünen bir site oldu. Tabi bunlarda değişecek çok şeyler, başlıklar, fiyatlar vesaire ama taslak olarak çok kısa bir sürede böyle bir şey çıktı ortaya. Bu arada AutoDS'e kayıt olduktan sonra 10 tane AI yardımı ile en çok satan ürün otomatik ekleniyor sitenize. Hani onu da söylemiş olayım yine.
Register'a tıklayabilirsiniz. Hala sıradan gidiyoruz. Ve en son Your Shopify Store is live. Yani canlıya alıyorsunuz. İsterseniz bir domain alabilirsiniz. Hani bir yıllık ücretsiz falan da veriliyordu yanlış hatırlamıyorsam Shopify'a girdiğiniz zaman. Umutaktu.com'da ben bir şeyler satıyorum. Hani bu ürünler satıyorum ya da sizin artık isim yapmak istediğiniz neyse gibi düşünün. Son olarak şunu da söyleyeyim. Take Your Course kısmı var. Hani ben burada detaylı girmedim anlayabileceğiniz kadarıyla. Bunların kendi YouTube kanalları var. Buraya giderek aslında dropshipping eğitimini ücretsiz alabilirsiniz. Zaten anlatıyorlar bütün detaylarını. Onlara baktım ben yakın dönemde.
Gördüğünüz üzere siteyi hallettik. Aradan çıktı bile. Peki şimdi sitemiz var ama daha ürüne karar vermedik. Yani ürün araştırması vesaire, tabi bunları yapmak biraz daha zaman alabilir. Doğru ürünü bulabilmek. Ama öncesinde doğru yere bakmak da önemli. Nasıl bulabileceğimizi bilmek de önemli. Burada işin içerisine trend giriyor. Hep söylediğim bir laf var. Trend is your friend derler. Yani trend sizin arkadaşınızdır. O trene öncesinde atlayabilirsiniz. Mükafatlarını da ona göre alırsınız. Bunun için de ayrı bir yapay zeka platformu var. AutoDS diye geçiyor. Ondan da daha öncesinde bahsettim ama detaylarına girmeden önce sayfayı bir daha göstereyim. Bakın, AutoDS işte her şeyi otomatik hale getiriyor. Bu da ne demek? Ürünleri buluyor, sayfanıza atıyor. Bu ürünleri de siz de bakabiliyorsunuz. Birkaç tane yöntem dediğim gibi göstereceğim sizlere. Bu arada bu 30 gün boyunca 1 dolar sadece. Hani 30 gün buraya geldiniz. Siteyi az önce söylediğim gibi kurdunuz. O da 3 günlük biliyorsunuz ücretsiz. Sonra aylık 1 dolar diye geçiyor. Hani totalde 2 dolar kahve parası vermiyorsunuz, öyle söylemiş olayım. Bir sistem kuracaksanız, e-ticaret, dropshipping yapacaksanız, stoksuz satış yapacaksanız en azından çok küçük bir meblağla başlamış oluyorsunuz gibi. Burada 14 gün yazdığına bakmayın. 30 günlük 1 dolar. Ben linkleri vereceğim zaten aşağı. İstediğiniz zaman da iptal edebilirsiniz. Hani oldu, tuttu ya da tutmadı diyelim. Şimdi burada Start Dropshipping yapabilirsiniz ya da Get Started'a tıklayabilirsiniz. Tıkladığınız zaman karşınıza şöyle bir sayfa gelecek. Burada Gmail üzerinden kayıt olabilirsiniz. Hani kolay yöntemidir genelde bu. Ya da bir e-mail adresi, full isminizi yazabilir ve bir şifre belirleyip Join Now'a tıklayabilirsiniz. Ben Gmail'den yapacağım. Onu göstermiş olayım sizlere. Bir e-mail adresi seçtikten sonra devam ete tıklıyorsunuz. Ve platform açılıyor gördüğünüz üzere. Burada nerede satacağınızı seçmeniz lazım. O da neydi az önce? Biz Shopify'da açmıştık. Shopify'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan istediğiniz paketi seçip başlayabiliyorsunuz sonrasında da. Ama ne yazıyor bakın? 1 dolar ile başlayın. Diyorum ya sizlere, hani bu bir aylık 30 günlük 1 dolar dediğim bu. İstiyorsanız 200 ürün alabileceğiniz bu paket olabilir. Ya da 500 ürün olabilir. En çok tercih edilen buymuş. Hani sonrasından devam etmek isterseniz bu fiyat. Şu an sadece 1 dolar oluyor bu. Ha, yıllık seçerseniz hani bir kere de ödemeyi, hani şimdilik deneyin, ondan sonra belki seçersiniz. %25'te indirim veriyormuş. Bunlar aylık fiyatları. Start now diyelim böyle. Buradan gerekli bilgileri verip işte PayPal'ımız yok, Payoneer'ımız sanırım çalışmıyordu Türkiye'de ama hani direkt kredi kartıyla da verebiliyorsunuz. OK derseniz continue diyor. Benim zaten burada hesabım olduğu için tekrar yapmayacağım ama continue dediğiniz zaman zaten hesabınıza giriyorsunuz. Şimdi onu göstereceğim. Burada da 21 gün bakın money back garantiniz var. Yani 21 gün boyunca herhangi bir şekilde istemediniz paranızı da iade alabiliyorsunuz. Böyle bir sistemleri de varmış. Yani böylece hesap açabilirsiniz. Fakat şimdi bu bizim trend ürünler bulmamıza nasıl yarayacak? Yani doğru ürünleri biz nasıl bulabileceğiz diyorsanız onu anlatmıştım. Bir hatırlayalım mı beraber? Hatta burada bakın ben de kullanıyorum zaten AutoDS'i. Şöyle bir şey, birkaç tane yer göstereceğim. Marketplace kısmında zaten ürünleri görebiliyorsun. Hatta ben de zaten bu bir aylık 1 dolar kısmından aldım AutoDS'i deneyebilmek için. Çünkü buradan ürün çekmek ne kadar kolay. Sadece o kısmı değil aslında. Kolay kısmında değilim. Ürünü bulmak önemli. O trend olabilecek ürünler ne satılabilir? Bunları o kadar büyük
Araştırmalar yapmadan bulmak önemli. Birkaç örnek vermişler. Bir tanesi can alıcı. Benim çok hoşuma gidiyor. Zaten oradan reklam kısmına doğru geçeceğiz zaten. Birazdan anlayacaksınız ne demek istediğimi. Handpicked Products diye bir şey var. Elle böyle seçilmiş ürünler şeklinde. Buraya gelebilirsiniz mesela. Özellikle bu ürünleri seçmiş. Yine çok satıldığını düşündüğü ya da gerçekten de satılan ürünler. Bu AutoDS ekibi tarafından seçilmiş bu. Trending Products var. O dönemde daha çok trend olan ürünler var. Bunlardan seçebilir, bir fikir edinebilirsiniz. Yalnız benim o can alıcı dediğim noktada şu. AdSpy diye bir şey var. AutoDS'in içerisinde bu. Facebook, Instagram ve TikTok'ta siz hangi ürünler, hangi videolar bu ürünlere yönelik yapılmış, hangileri daha büyük patlamış. Yani milyonların gözünün önünde onlar almak istiyor bunları ve ürünü sağlayanlar bundan kazanıyor. Bunları görebiliyorsunuz. Bunları dikizleyebiliyoruz. Çok güzel bir özellik. Mesela TikTok kısmına gidelim şöyle bir. 2.6 milyon izlenmiş. How to Work Out a Flintstone Stomach diye bir şey var. Bu eski Çakmaktaş çizgi filmini belki bilenleriniz vardır. Böyle bir göbeği nasıl eritebilirsiniz diye bir TikTok videosu. 1.18 saniye, 2.6 milyon. Şöyle küçük bir bakalım videoya. Bu şekilde bir video görebiliyorsunuz. Trend olmuş ve adam buradan bir ürün satıyor. Yani işte sizlere bu videoyu, daha doğrusu bizlere bu videoyu çıkartıyor. Diyor ki bu ürün satılıyor. Bu ürünle alakalı videolar, benzer şeyler yapabilirsen, yani yapmak istersen ya da bunu işte alırsın, reklam olarak kullanırsın, buna benzer şeyleri daha doğrusu. Bu o ürünü öne çıkartabilir, yani çokça satabilirsin. Bu birazdan reklamlarla çok alakalı olacak. Yani bildiğiniz siteyi bir iki dakikada kurdunuz. Buradan bir tane ürünü buldunuz. Sonra onu reklama geçirme dönemine, yani çok hızlı bir şekilde satışa gitmeye geliyorum. Hani öyle haftalarca, aylarca site kurmak, ürün bulmaktan bahsetmiyorum burada. O yüzden bu AdSpy bayağı hoşuma gitti. Yani ürün bulmada gerçekten ideal olabilir bu. Yani böyle arkadaşlar, 2026'da beni öyle çok uğraştıran yöntemler yerine farklı yapay zekaları kullanarak, illa bunlar olmak zorunda da değil. Farklıları da var. ChatGPT'ye gidip sorabilirsiniz. Yani bin bir türlü yapay zeka yöntemi var. İşleri çok çok hızlandırabilecek, otomasyona getirebilecek bir nevi. Bunları kullanarak işlerinizi çok daha hızlı ve verimli hale getirebilirsiniz. Bir işe başladığınızda test etme dönemi olur biliyorsunuz. Bu test etme dönemi bu işi yapabilir misiniz, sever misiniz, sevmez misiniz onu anlatır sizlere. Bir site üzerinde bile aylar boyunca çalışıp başlayıp böyle test etmektense en azından 3-4 gün içerisinde, 5 gün içerisinde test dönemine başlayıp bir ay boyunca test edip ondan sonra bu benim için uygun ya da değil diyebilirsiniz. Hani size çok büyük bir zaman kazandırabilecek bir şey. Aynı zamanda tutarsa, güzel de giderse belki o ödüllerini de 2026'da stoksuz satış yaparak alabileceksiniz. Tabii şimdi buradaki bilgiler yararlı olduysa beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.